O zaman buraya ne getirelim?
Dersen must.
Merhaba arkadaşlar, e, kanalıma hoş geldiniz.
Mustn't olması lazım, değil mi? You mustn't talk.
Kamerayı ayarlamak zorunda kaldım.
You mustn't talk to your friends in the classroom.
Arkadaşlar bayağıdır video çekmiyorum.
Üç numaraya mustn't dedik.
Yazık bu arada.
Evet, dört numara.
Tam nereden oraya acıyor gözüm.
You blah blah play football in the classroom.
Arkadaşlar
Evet Rabia, oku bakalım cümleyi.
e, bayağıdır video çekmiyorum.
Öğretmenim sesim şimdi nasıl?
İyi geliyor ama yankı olayı sıkıntı sende Rabia'cığım.
E, ama artık video gelecek. Bıktım.
Evet, hadi dört numara.
Abonelikler düşecek artık. Düş, düşüyor.
Öğretmenim you uh, blah blah play football in the classroom.
Ama çekeceğim video. Düşer diye. Arkadaşlar bilgilendirmek istedim.
Öğretmenim buraya e, mustn't gelmiş olabilir.
Arkadaşlar onu bilgilendirmek için arkadaşlar bu da siz biliyorsunuzdur.
Gelmiş olabilir diye bir şey yok. Mustn't gelmeli, değil mi?
E, bilmeyenler
We must write
Evet öğretmenim.
için söylüyorum. Bakım arkadaşlar Brawl Stars bakım molasına girdi.
mustn't in the fourth blank. Dördüncü boşluğa mustn't yazmalıyız.
E, Soik ve Bella gelecek karakter.
Evet. You mustn't play football in the classroom.
Ama sezonun bitmesi dört gün kaldı.
Evet, Yaren söylüyor. Beşinci cümle.
Ama inşallah güzel karakterlerdir.
Hadi Yaren.
Ben de izledim, çok güzeller.
Beşinci cümle öğretmenim bla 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 do your homework.
Arkadaşlar yani Supercell de gönderdi zaten.
Must olabilir mi öğretmenim?
Videoyu izlemişsinizdir gelince.
Must değil mi? Evet. You must do your homework dedik beş numarada.
Arkadaşlar arkadaşlar e, e, şey Brawl Stars'ta hesabımın kupasını bilmek isterseniz
Must getirdik. Eylül söylüyor altıncı cümle. Eylül.
You mustn't run in the classroom.
dokuz bin arkadaşlar. dokuz bin daha yeni girdim.
You mustn't run.
Arkadaşlar işte
Değil mi? Bakın. You mustn't run in the classroom.
evet arkadaşlar işte arkadaşlar güzel karakter Leon Gale Leon Gale e, Edgar, e, Max, Surge.
Evet. Şimdi yazdık ama ben sayfayı kaydırıyorum çocuklar. Yazılar kayar mı? Kaydı yazılar.
Arkadaşlar Surge çok seviyorum, onu bırakamam.
Şu M harfini kim bıraktı oraya?
Onu da arkadaşlar daha yeni açtım.
Kırmızı bir M var burada. Burada bir mustn't yazıyor.
Daha demin açtım onu da.
Hadi.
Çıldırım arkadaşlar resmen. Büyük kutu açtım.
Şimdi B'ye bakıyoruz. Anna is ill.
Burak Bestem aldım. O büyük kutulardan açtım.
Anna hasta.
Aa, bak dördünden de arkadaşlar o
Görüyor musunuz bakın Anna'ya? Ana'nın haline bakın.
Evet
Leon çıktı zaten. Geri
Anna is
öğretmenim çok hasta.
kalan o üç karakter o büyük üç büyük kutudan çıktı.
ill. Write what, what she must or mustn't do.
Hayır. iki tane e, arka arkaya Max Edgar çıktı.
Evet. O ne yapmalı ne yapmamalı bakın. Bunu istiyor bizden şimdi.
Arkadaşlar e, bir kutu açtım, ondan sonra üçte yazdı yine çıkma.
What she must do, what she mustn't do.
Araya bugün orayı kutu açtım. üç iki hızlı hızlı açtım.
Ne yapmalı, ne yapmamalı.
Bir de yanıp sönmedin görmedim.
Değil mi?
Bir açtım ama soruyor.
Bunu istiyor şimdi bizden. Boşluklara yine must, mustn't getirerek Ana'ya yapması gerekenleri ve yapmaması gerekenleri söyleyeceğiz.
Arkadaşlar bu kadar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.
Evet, bir numarayla başlayalım.
Görüşürüz.